Mavinin enerjisiyle aklınızdaki kişilerin güncel enerjisi nedir dediğimde bir kere çok cesaretsiz. Adım eyleme geçemiyor oluşumun tek sebebi cesaretsiz olmam. Önce kendimde gücü yakalamam gerekiyor dediği bir yapıda. Ve yoğun anlamda arkadaşlar burada yardım alıyor olabilir. Başka insanların vasıtasıyla hareket ediyor olabilir. Stratejik davrandığı konularda akıl alıyor olabilir. Veya arkadaş, eş, bir üçüncü şahıs enerjilerinin doğrultusunda ilerlettiği bir hayat stili olabilir. Genelde cesaretsiz ve ürkek bir karakter. Şu anda güç kazanmaya çalışan ve gerçekten sizle alakalı sürecinizde de güçlü hissettiği, aranızdaki güçlü bağa inanan bir karakter olarak geliyor. Duygu olarak baktığımızda arkadaşlar ümidini yitirmek üzere. Yani çok fazla çabaladım, elimden hiçbir şey gelmiyor diyen bir yapıda. Ama aranızda üçüncü şahıslar neticesinde dolduruşa gelerek mesafeli olduğunuz yönünde geliyor burası. Ama kalben istediği şey sizle bir yuva kurmak veya evliyseniz evliliği devam ettirme düşüncesi aktif. Birbirimizi hala hissediyoruz, hala birbirimizi seviyoruz, bunu biliyorum, bunun bilincindeyim diyen bir karakter. Kalben hala sevdiğini söylüyor, sadece ümitsiz olduğunu söyleyen ya da bu konuyla alakalı olarak çok fazlasıyla kendi iç dünyasında artık ümidinin azaldığını söyleyen ve seni gerçekten kaybettiğini düşünen bir yapıda gözüküyor. Peki başka ne söyleyeceksin? Hala inat, ego, gurur çalıştırsa dahi size karşı kontrollü, güçlü durmaya çalışıyor. Burada hep üçüncü şahıs enerjisi çıkıyor arkadaşlar. Yani buradaki aktiflik şu. Yani ben üçüncü şahıslarla hmm, aynı fikirde, aynı düşüncede olan bir yapıdayım diyen, sanki böyle size haksızlık yaptığı konuları ifade etmeyen ve bu yüzden kontrollü yaklaşmaya çalışan bir yapıda gözüküyor. Belki eşi, belki ailesi, belki üçüncü şahıs enerjileri. Artık zamana bırakmanın doğru olduğunu düşünen, zamanla birlikte şekil almaya çalışan, aslında planlarında, programlarındasınız arkadaşlar. İleriye dönük plan yaptığında veya ileriye dönük bir evlilik, ciddi bir birliktelik adımlarını sizle birlikte gerçekleştirmek istediğini söylüyor. Ve zaten bunu sen bilmiyor olabilirsin ama arkadaşları veya iş arkadaşları ya da güncel enerjisinde çok fazla keyif aldığı kişilerle bir arada olup plan program yaparak zamana bırakmanın doğru olduğunu düşünen bir yapıda. Peki adım eyleme geçer misin? Evet diyor, benim değiş, değişmem gereken konular var. Değiştirmem gereken konular var. Özellikle ben de beğenmediğin şeyleri farkındayım ve bana zaten bunu ifade ettin. Bununla alakalı bir değişim dönüşüm içerisindeyim diyen. Sizle ilgili merak durumu çalıştırıp hala sizin hayatınızla ilgili bilgi alan. <coughs> Pardon. Ee, bunun dışında korkuyorum. Adım atmak istiyorum evet ama korkum da var. Tepkinden korkuyorum, yargılamandan korkuyorum ya kabul etmemek veya reddedilme korkusu yaşama durumu var. Bu yüzden şu anda kendi kabuğuna çekilmiş ve bununla alakalı değişim dönüşüm aşamasında bir tane daha kart ile. Burada arkadaşlar yedili vadede alacağınız bir teklif. Bu kutlama yaratabilecek bir teklif olabilir. Doğum gününde bir adım olabilir. Sürpriz gelişmeli bir adım olabilir. Veya size bir hediye alma durumu olabilir. Bununla birlikte sizde bir mutluluk, bir canlanma, ilişkiye karşı daha umutlu olma ve enerji noktanızda artış söz konusu olacak.
Peki üçüncü şahıs aralardan çıkar mı dediğimizde aile, çevre, arkadaş engelleri aktif olabilir ya da üçüncü şahıs enerjileri olabilir ama dediğim gibi bu insanlarla tamamlanma yaşamadığı için, bu insanlarla aynı fikirde olmadığı için önümüzdeki dönemlerde bitiş noktası yaşayıp sizinle başlatmayı düşünen enerjide. Peki buraya şu destelerden de seçmek istiyorum. Madem mavi tonlarında gittik. Pişman mısın? Çok fazla baskıladığın, çok fazla e, beni sınırlandırdığın konulardan dolayı belki hatalar yapmış olabilirim. Kabul ediyorum diyor. Ama istediğim şey seninle ciddi bir birliktelik ve e, çocuk sahibi olma, sorumluluk alma, evlilik veya çocuk sahibi ise arkadaşlar bununla alakalı konuların gündemde olduğunu söyleyen bir yapıda. Peki başka neler söylemek ister? Duygularım yoğun dedi. Aramızda inanılmaz bir bağlantı var. Bunun farkındayım diyen bir enerjide. Ama ilişkinize çok müdahale olan insanlar var arkadaşlar. Başkasının sözüyle hareket etmeyi seven bir enerjide. İhanet, aldatma, üçüncü şahıs enerjileri yaşatmış bu kişi. Eğer yaşatmadıysa arkadaşlar size yalan söylemiş sakladığı durumlar olabilir. Ama diyor ki kalben sana hala aidim, seni seviyorum diyen bir enerjide. Ve ona rağmen şu anki enerjide sessiz gözüküyor. Peki olası süreç. Arada engel faktörleri var, yine söylüyorum ama bu bunu aşma doğrultusu gündemde ve direkt başlangıç. Bakın son kartlarda da şu mavi destelerimde de yeni başlangıç diyordu. Burada da başlangıç olarak geliyor. Yani neticede burada tekrardan sıfırdan inşa edilecek bir ilişki var ve eski ilişkinize benzemeyecek arkadaşlar.